Son dakika. Yerel fabrika patlama sonrası sarsıldı. Jel benzeri gizemli bir madde fabrikaya sızdı.
Eyvah! Bay Paytars, ne yaptın sen? Tutkal kazasına hoş geldiniz. Bay Paytars'ın deney kazası yüzünden dünyamız muhafız tutkalla kaplandı. Bermuda'daki fabrikanın her yeri tutkal oldu. Tutkalı kırabilir veya ondan faydalanabilirsiniz. Cephanelikler anahtar gerektirmiyor ama tutkalla kilitlenmişler. Malzeme destekleri de tutkalla kaplı. Ganimet için engelleri kırabilirsiniz. Bu yeni etkinlik muhafız duvarlara heyecan verici yeni bir ek getiriyor. Muhafız aygıtlar. İlerledikçe muhafız tutkala aşina olacak ve daha çok muhafız aygıt seçeneğinin kilidini açabileceksiniz. Veya size eşya verenler de bulunur. Bu aygıtları hem Battle Royale hem de EÇ maçlarınızda kuşanabilirsiniz. Bu yeni aygıtlara ulaşmak için etkinliğe katılmayı sakın unutmayın. Ayrıca katana görünümü ve kıyafet paketi gibi temalı koleksiyonlara da bu etkinlik sayesinde ulaşabilirsiniz. Eğlenceyi kaçırmayın. Sırada ekip çarpışması optimizasyonları var. Artık satın alma aşamasında istediğiniz hedefe dokunarak otomatik oluşturulan bir rotayla takımınıza ne planladığınızı gösterebileceksiniz. Ayrıca önceki turlardaki MVP'ler bu aşamada üstün performansını gösteren özel efektlere sahip olacak. Bundan sonra düşmanları düşürdüğünüzde EÇ parası kazanacak ve bildirim alacaksınız. Son olarak uzaktan daha kolay görünebilmelerini sağlamak için düşmanlara dış hat ekliyoruz. Bay Paytars aileye yeni bir arkadaş getirdi. Layla! Yaratıcı ve rengarenk Yeni Şafak şehrinde büyüyen Layla, sokak sanatı ve muhafız tutkal eserlerinde usta bir muhafız tutkal sanatçısıdır. Düşmanları ve araçları bir tüfekle yavaşlatabilir. Yavaşlatılmış bir düşmanı düşürürse düşman donar ve Layla fazladan bir muhafız duvar kazanır. Layla'nın oyuna yenilik ve canlılık katan benzersiz yeteneğini kullanmaya hazırlanın. Zane ve Luqueta artık becerilerinden geçici ve kalıcı maksimum CP yerine kalkan puanı ve kalkan puanı kapasitesi artışı kazanacak. Ayrıca Zane, becerinin süresi sona erene kadar düşmanları öldürdükçe kalkan puanı elde eder. Bazı yakın dövüş silahlarına saldırı hareketleri geldi. Gücünüzü toplayıp öne atılın ve düşmanlara uzaktan saldırın. Bu silahlara denge ayarlamaları yapıldı ve bazılarının mekaniklerinde değişiklikler gerçekleştirildi. Artık profil sayfası özelleştirilebilir. Sahip olduğunuz koleksiyon, silah görünümü, savaş istatistiği ve silah ustalıklarını gösterin. Etkileyici istatistiklerinizi veya sevdiğiniz silah görünümlerini öne çıkaran şık bir profil için özelleştirmeye başlayın.
Dereceli şan ünvanları oyuna eklendi. Bölgenizi ve konumunuzu ayarlayarak dereceli liderlik tablosunda yeni ünvanlar kazanabilirsiniz. Bu ayarları silah şanı tablosu için daha önce ayarladıysanız, ayarlar dereceli liderlik tablosuna da uygulanır. Bölgesel dereceli liderlik tablosu ve şan ünvanları gerçek zamanda, diğerleri her hafta güncellenir. Oyuncular profil sayfasında dereceli şan ünvanını veya silah şan ünvanını göstermeyi tercih edebilir. Rol uzmanlığınız arttıkça yeni puanlama sistemlerine sahip seçkin rol seviyelerinin ve roller için güzel simgelerin kilidini açacaksınız. Ayrıca performansınızı ölçmek için fırlatılabilir silahlarla elde ettiğiniz öldürme sayısı ve hasar gibi ölçütler getirdik. Artık hızlı mesajlarla rolünüzü takımınızla kolayca paylaşabilirsiniz. Böylece birlikte stratejik planlama yapmanız daha da kolay olacak. Oyundan daha fazla keyif almanız için yaptığımız birkaç geliştirme daha var. Bermuda haritasını deneyim açısından optimize ettik. Haritayı temizleyip alt katmanı karartarak binalar, yüksek kademe ganimet bölgeleri, cephanelikler ve malzeme desteklerinin fark edilmesini kolaylaştırdık. Aranızda yeni tarzı görünce eski zamanları hatırlayan oldu mu? Bundan sonra lastiklerde zıplarken muhafız duvarlara takılmayacaksınız. Bir lastikle muhafız duvarın arasında ileri geri zıpladığınızda artık başka bir yere ineceksiniz. Malzeme destekleri yüzünden ölünce canınızın sıkıldığı oldu mu? Artık malzeme destekleri durmadan önce düşüp taklalar atacak ve sizi öldürmeyecek. Sadece biraz geriye itecek. Ah, neler oluyor öyle? Neyse, hayatı eğlenceli kılan sürprizlerdir sonuçta. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Muhafız duvarınıza iyi bakın.